Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çıtır tavuk yapacağım. Fırında bütün olarak kızartacağım tavuğumu. Öncelikle iyice yıkadım içini dışını. Peçeteyle de kuruluyorum. Sosunu daha iyi emmesi, akmaması için. Tavuğumuzun şu fazla parçalarını alalım. Bunları atalım. Daha sonra şöyle parmak yardımıyla şu derisiyle etinin arasını şöyle açalım iyice. Kolaylıkla da açılıyor. Şu şekilde. Sosunu hazırlayınca bu içine de koyacağım. İçine daha çabuk temas etsin, daha lezzetli olsun diye. Bu şekilde. Şimdi sosunu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı zeytinyağımız. 10 diş sarımsak temizledim. Fakat bunun birkaç tanesini içine rendeliyoruz. Gerisini içine atacağım tepsinin. Şimdi sırasıyla bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, hatta biraz daha fazla koyabiliriz. Çok seviyorum çünkü kekiği. Bir tatlı kaşığına yakın karabiber, biraz da pul biber atalım. Bir tatlı kaşığından biraz fazla da tuz koydum. Çünkü içine dışına her yerine yapacağımız için anca yeterli gelecektir. Şimdi bu karışımı iyice karıştıralım. Şimdi bu karışımı tavuğumuzun üzerine iyice yedireceğiz. Bu şekilde her yerine temas edecek şekilde yedirelim. Hatta böyle içine de bolca koyalım.
Diğer taraftan şöyle soğanlarımızı dörde bölelim. Çok inceltmeye gerek yok. Orta boy 3 tane soğan kullandım burada. Bu şekilde. Bir tane patlıcanım vardı. Onu keselim. 3 tane orta boy patatesimizi elma dilimi şeklinde doğruyoruz. Havuçlarımız var. Onu da böyle bu şekilde üçe bölecek şekilde doğruyorum. Şöyle biberimiz var. Köy biberimiz. Ondan da şöyle bu şekilde. Limon suyumuzu da gezdirelim. Hatta tavuğumuzun üzerine de dökeceğiz. Tavuğumuzu fırın tepsimizin ortasına alıyoruz. Soğanlarımızın birkaçını hatta içine atıyoruz. İçinde güzelce pişsin. Hem lezzetini versin. Şu kalan soslarından da sürelim şöyle. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık bir saate yakın pişireceğim. Bu şekilde fırına veriyoruz. Yemeğimiz pişti. Tavuğumuz nar gibi kızardı. 180 derecelik fırında tam bir saatte pişti. Şimdi servise hazırlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.